Of, kaç gündür buradayız. Ya bir türlü bulamadık şu hazineyi. Ya eve mi dönsek, ne yapsak? Ay evet ya, artık havalar soğumaya başlıyor. Ay burada donarız yani. Bir an evvel evimize dönmemiz gerekiyor. Bu çadırda olmaz ki.
Ay evet ya, Remzi artık eve dönelim. Ciddi bir yemek sıkıntısı yaşıyorum burada ben.
Çok az bir yer kaldı. Ya hazineye çok yaklaştık, çok arkadaşlar. Ya baba, geldiğimizden beri bunu söylüyorsun. Hazineye yaklaştığımız falan yok. Nerede olduğunu da bilmiyoruz. Ya benim aklıma bir şeyler geliyor aslında ama söyleyeyim size. Mirket'i çağıracağız. Geçen gün şu telefonun çektiği yer var ya, ben oraya gideyim de bir koşu telefonla Mirket'i çağırayım. Ya olacak gibi değil bu iş. Mirket en azından makinesiyle beraber altının nerede olduğunu bize tarif eder. Ya keşke baştan Mirket'i de getirseydik. Neyse ben halledeyim şu işi. Hay sen aklınla çok yaşa Canan. Yaklaşmıştık ama neyse, çağırsın Mirket'i bakalım. Ben geldim. Ultra hızlı altın bulma makinamla birlikte şimdi bu adadaki bütün altınları çıkaracağım. Keşke beni baştan arasaydınız ya. E hadi o zaman akşam olmadan arayışa geçelim. Hadi hadi çabuk olun.
Ay uyumaktan çok sıkıldım. Bizimkiler neredeler ya? Of. Ay gitmişler yine altın aramaya. Ya sanki Mirket'in sesini duydum ama yanlış duydum herhalde. Neyse ben gidip birazcık daha uyuyayım.
Aa, burada kimler konaklıyor acaba? Şu çadırı biraz bir dinleyeyim bakayım. Neymiş? Burada kimler varmış? Yoksa bizim hazinemizi mi arıyorlar?
Ya nerede kaldı bunlar? 2 saatte gelecekler. Bir hazineyi bulamadılar. Ah Remzi, ah başımıza ne işler açtın. Ya kötü korsanlar gelip bulacaklar bizi şimdi. Öf.
Ne? Hazineyi mi arıyorsunuz? Hii, Şakirler burada. İnanmıyorum, inanmıyorum. Onlar bizden önce bulurlarsa alır kaçarlar hazineyi. Bunu başkorsanımıza iletmem lazım.
Ya Mirket abi kaza kaza öldük yani. Baksana bir sürü yer kazdık hala bulamadık ya. Al benden de o kadar. Ay bayılacağım neredeyse. Ama altın bulma makinem burayı gösteriyor. Yani bu alanlarda olması lazım altının. İyice bir kazın arkadaşlar orayı. Bakın tam olarak burayı gösteriyor. Şakir'in önünde durduğu yere. Hadi birazcık daha gayret. Birazcık daha kazın Şakir, Remzi. Ay Necati sen orada ne yapıyorsun?
Aa, ay bu ağacın çok güzel meyveleri var. Onlardan yiyorum da. Ay ne yapayım ya? Midem kazındı. Ay çok acıktım ya. Ne yapayım ya? Ay zayıfladım ben buraya geldiğimden beri.
Necati çabuk buraya gel arkadaşım. Sen de yardım et bize. Hadi, hadi bir kuvvet daha. Şurayı bir kazalım bakalım. Ay baba vallahi ben öldüm ya. Ay bir adım atacak halim kalmadı. Ay kazamıyorum. Kollarım tutmuyor artık. Çekil şuradan Şakir, çekil. Ben kazarım. Ay, ay çok yoruldum. Şuraları şöyle birazcık kazayım da. Altınlar! İnanmıyorum. Çil çil altın bunlar çocuklar. <laughs> Ay oldu bu iş, oldu. Ben size demiştim. Ben bir bilim insanıyım. Bana güvenin. <laughs> Hadi hayırlı olsun. Alalım çabuk. Ay kötü korsanlar bizi bulmadan artık kendi evimize dönmemiz gerekiyor. Ya inşallah fark etmemişlerdir ya.
Yaşasın, altınları bulduk. Mükellef bir sofra hazırlanacak bana. <laughs>
Aman Necati abi, senin de aklın fikrin yemekte ya. Neyse neyse, hadi çadırımıza dönelim de sabahleyin ilk iş evimize yola koyulalım. Ay dedem çok sevinecek ya altınları görünce. Ay evet ya, çok sevinecek. En son bana da güzel bir yatak alırsınız diye söz almıştı ya bizden. Yatağı görünce bayılacak. Ay biliyorsunuz uyku düşkünüdür. Neyse ben şunu gideyim de bir söyleyeyim altınları bulduk diye. Aa baba, baba neredesin? Ay çocuklar babam yok, babam. Ay nerede bu adam? Ay biri mi kaçırdı, ne yaptı? Hemen etrafa gidip bakalım. Ay ben de gideyim bakayım. Ay baba.
Nereye kayboldu bu adam ya?
Yok yok yok. Hiçbir yerde yok dedem. Ya nereye kaybolmuş olabilir? Evet canım ailem. Yeni bir sorunumuz var. Peyami dedem kayıp.